Merhaba, merhaba değerli takipçiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Magazin dünyasında hareketlilik hiç durmuyor. Konular ardı ardına gündemi meşgul ediyor. Bir yandan Erkan Özarman'ın yaşadıkları, yaşattıkları, diğer yandan Demet Akalın'ın kocası Okan Kurt'un başına gelenler, hiç istenmeyen olaylar, olaylar, olaylar. Biz de yardımcım Tuğçe Turap'la erkenden erkenden bir canlı yayın yapalım, gündemi değerlendirelim dedik. Merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Leyla Al 1999. Nasılsın Leyla? Fatma Atak 352. Sabahat Unsur. Evet, magazin dünyasında ne yaşanıyorsa artık günü gününe, günü gününe canlı yayında yorumlayacağız Tuğçe ile birlikte. Önceki gün zaten ilk programı yaptık ve çok büyük ilgi gördü. YouTube'da da paylaştık videoları. YouTube'dan da izleyebilir izlemeyenler. Evet, Tuğçe'den katılım bekliyorum şimdi canlı yayına. Merhaba, merhaba, hepinize merhaba. Hale Korkmaz 27, Kibariye 41. Merhaba. Gülşen Uzunoğlu 399. Selam. Selam, iyi yayınlar. Ayten Sur, selam sevgiyle Canan. Merhaba, herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Kılıç, sen nasılsın? Kılıç Aslan. Best Model yarışması hakkında ne düşünüyorsunuz? Best Model yarışması bu ülkede pek çok ünlü insanı kazandıran bir yarışma ama aması var. Evet, Tuğçe istek gönderdim diyor. Bekliyorum şimdi, tekrar bir bakacağım. Özgür Yılmaz merhaba. Merhaba Göçük Ceren 33. Tuğçe canlı video katılmak için istek gönder. Evet, canlı yayına geçti. Ercan Kaptan nasılsın? Teşekkür ederim canım kardeşim. Gönül Sire, selam sevgiyle benden de size. Tuğçe çok iyi asistan değil mi Elanur? Geldi Tuğçe. Beklenen asistan Tuğçe geldi.
Merhabalar.
Merhaba Tuğçe, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Bilal Bey. Siz nasılsınız? Herkese merhaba. Herkes hoş geldi yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İzmir'de hava nasıl bugün?
İzmir'de bugün hava 21 dereceydi Bilal Bey. Ne sıcak ne soğuk, gayet güzeldi. Bana göre tam sweatshirtlük bir havaydı. Ben de öyle yaptım zaten.
Bulut yoktu galiba, değil mi?
İzmir'in bu havasını seviyorum. Soğumaya başladı.
Bulut yoktu galiba.
Evet, biraz serindi Bilal Bey ama çok soğuk diyemem. O günlere henüz gelmedik. Ama normal diyelim. Ne sıcak ne soğuk.
Evet, evet. Bodrum'da da öyle. Bodrum'da da bugün hava 24 dereceye kadar yükseldi ve bulutsuz bir hava, günlük güneşlik. Türkiye'nin ve dünyanın neresinden izliyorsanız bizi lütfen siz de yazın. Sizin oralarda hava durumu nasıl? Biz bu arada Tuğçe ile başlayalım. Tuğçe, ne var gündemimizde? Bugün magazin gündeminde Türkiye'de neler yaşanıyor?
Bugün Bilal Bey çok güzel konular var. Tabii ki bizim istemediğimiz tarzda konular var ama gündemde ne varsa tüm samimiyetimizle bugün yorumlayacağız değerli takipçiler ve bugün yorumları kapatmamaya çalışacağız. Yayın donmazsa eğer sizlerin yorumlarınızı da okuyacağım arkadaşlar. Bu nedenle yorum yazmaya varsa sorularınız lütfen yazın. Bilal Bey'e sorayım. Magazin duayenimiz sizin sorularınıza cevap versin.
Estağfurullah. Evet, Almanya'da rüzgarlı kasırga diyor Medya. Yapma yahu. Almanya yazın bile serin oluyor değil mi Medya? Hep yağmur yağmıştı. Ben oradaydım Ağustos'ta. Peki birinci konumuz ne?
Birinci konu, hemen şurada not aldığım şeyle başlamak istiyorum Bilal Bey. Ben birinci konuda Şeyma Subaşı'yla başlamak istiyorum. Gece Yorum İfşa'ya girdim.
Evet.
Yorum İfşa Instagram sayfasına girdim. Onları da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel haberleri ve yorumları hemen anında yakalıyorlar ve sayfalarında paylaşıyorlar. Şeyma Subaşı bir gönderi paylaşıyor Bilal Bey. Ve bu gönderide Türk toplumumuzu, yani bizi içeren bir post paylaşıyor.
Evet.
Ve posta diyor ki, gönderide diyor ki, Türk toplumu bir kutuya kilitli, yani sanki oraya hapsolmuşuz biz. Mutlu olabilmek için değil de sanki zorunluluktan evliliklerimizi sürdürüyoruz ve birçok şeye sırf olması gerektiği için, güvenliğimiz için ve zorunda kaldığımız için devam ettiğimiz aslında içeren bir gönderi paylaşıyor. Tabii ki bunu paylaşırken bir takipçi de kendisini tutamıyor. Biz bencil insanlar değiliz. Biz anaç insanlarız. Geleneklerimize, örfümüze, göreneklerimize bağlı insanlarız. Bizden bencil olmamızı mı bekliyorsun? Bizler aynı zamanda mutlu insanlarız. Sen bizim yaşayış şeklimizi gördün de mi bu yorumu yapıyorsun tarzında Şeyma Subaşı'na karşı bir cevap veriyor. Tabii ki Şeyma Subaşı o gönderiyi paylaşırken belki bu sözleri yazdı ama takipçisinin yorumuna cevap veremiyor Bilal Bey. Yani yorum yine aynı şekilde devam ediyor. Cümleler bir araya gelemiyor ve dağınık bir cümle. Yani bence cevap verememiş aslında. Peki ben size sormak istiyorum. Türk toplumunu bu şekilde hitap ederken sizce haklı olduğu bir yön var mı? Yoksa sadece kendi mutluluğumuz için başkalarının yuvalarını yıkmalı mıyız? Başkaları evliyken onların evlilik düzenini bozup sırf kendi mutluluğumuz için, kendimiz mutlu olduğumuz için insanları mutsuz etmeli miyiz?
Şeyma Subaşı bir kere Türk bir ailede dünyaya gelmiş ama Türk örf ve adetlerine göre yaşadığı söylenemez. Evet, Türk örf ve adetlerinde başkasının yuvasını yıkıp onun üzerine yuva kurmak diye bir şey söz konusu değil ve nikahsız çocuk doğurmak, 1,5 sene boyunca nikahsız bir şekilde çocuk sahibi olarak yaşamak, göz önünde yaşamak, tüm toplumun gözünün önünde, sonra da böyle böyle insanlara ders vermeye, nasihat vermeye kalkmak falan. Şeyma Subaşı aslında darmadağınık bir kafa yapısına sahip, düşünce yapısına sahip, toparlayamıyor. Biraz oradan konuşuyor, biraz buradan konuşuyor. Ne söylediği tam içinde bulunduğu durum neyi gerektiriyorsa kendi menfaati için, kendisini aklamak için, kendi vicdanına karşı kendisini temizlemek için, huzur içinde uyuyabilmek için kendisine göre konuşuyor. Ama dünya onun düşündüğü gibi değil. Türk toplumuna bir kere dil uzatmasın. Asla Türk toplumunu küçümseyecek şekilde falan konuşmasın. O hanımefendi bravo ona, onun yorumuna ben de baktım. Ona kibarca hak ettiği cevabı verdi dün gece Şeyma Subaşı'na. Şeyma Subaşı zaten tercihiyle, hayat tercihiyle, hayat felsefesiyle kendisini belli etmiş bir insan. Zaten bir evlilik yaptı, yürütemedi, olmadı. Yani ve kötü de etkiler bıraktı çevresine. Yakın çevresine de öyle. İş yaptı, yapamadı. Başkasının parasıyla olduğu halde o işi yürütemedi. Hazır sermaye verdiler ona. O dükkanın masrafı o zamanın parasıyla bundan 6 sene evvel Acun Ilıcalı Bebek'teki o dükkana 900 bin liraya yakın masraf yaptı restorasyon için. İçine bir o kadar da para koydu. İçine o malzemeler, yemekler, çalışanlar, ustalar, aşçılar 2 milyon liraya yakın para harcadı. Onu yönetemedi mesela. O kadar atlı tuttu. Ben dünyayı gezdim. Bunun için dedi. Restoran örneklerini tanıdım, baktım. Bu şeyi işte bu sağlıklı beslenmeyi süzgeçledim. Aldım, şimdi Türk halkına bunu anlatacağım. Burada bu restoranda bunu sunacağım dedi. Hiçbir şey yapamadı. Büyük bir zararla Acun orayı kapatmak zorunda. Yani beceriksiz ve iş konusunda da yeteneksiz, evlilik konusu, yürütme konusunda yeteneksiz, özel hayat konusunda da öyle. İşte gündem olmak için konuşuyor. Biz de onu gündem yaptık. Hadi geçelim bu konuyu.
Bilal Bey, bir takipçimiz şöyle yazmış. Çok güldüm ama belli etmemeye de çalıştım. Sizin de yorumunuzu bölmemek için. Şeyma Subaşı da zaten bir kutu sayesinde var olmadım demişler. Hani Türk toplumunun bir kutuya hapsoldu diye bir betimleme yapıyor ya. Kendisi de zaten diyor bir kutu sayesinde var oldu. Yani var mısın yok musun geçmişini aslında takipçimiz atıfta bulunarak bunun altını çizmiş. Gerçekten akıllarına neler geliyor. Yorum için kendisine teşekkür ederim. İsmini kaçırdım.
Güzel yorum. Güzel yorum. Bu arada Samsun'da hava çok güzelmiş.
Gerçekten güzel yorum.
Takipçimiz yazdı. Kerem İspanya'da, Kerem Bürsin, Şeyma Hande nerede diyor takipçimizin bir tanesi. Kerem Bürsin hafta sonu İspanya'da olacak. O konuları da konuşuruz gerekirse. Şeyma'nın üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Senin bu konuda bir görüşün varsa seni de dinlemek isterim.
Kısa bir şekilde ben de yorumumu yapıp kapatacağım. Bu arada bir takipçimiz Erkan Özerman konusuna değinmeyecek misiniz demişler. 2 gün önce değindiğimiz gibi YouTube'da bu videoyu yüklediğimiz gibi bugün de arkadaşlar değineceğiz. Çünkü yeni gelişmeler var ve Bilal Bey'e çok çarpıcı sorular soracağım. Şeyma Subaşı'nın farklı görüşte olması tabii ki olabilir. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil ama Israrla Türk toplumunu içeren cümleler kurması tabii ki haliyle hepimizi rahatsız ediyor. Bize bulaşmadan hangi fikri varsa tabii ki beyan edebilir. Şimdi Bilal Bey size soruyorum.
Evet.
Okan Kurt'la mı devam edelim?
Evet.
Biliyorsunuz o konuyu. Yoksa Erkan Özerman konusuna mı geçelim? Siz tercih edin.
Erkan Özerman'ı konuşalım.
Erkan Özerman'ı konuşalım. O halde şöyle önüme de açıyorum.
Evet.
Erkan Özerman konusu Bilal Bey gündemi epey salladı. Aslında yıllardır konuşulan bir şey. Herkesin yıllardır konuştuğu ama bir türlü ispat edilemeyen bir şey. Her defasında taraflar çıkıp böyle bir şeyin olmadığını hep altını çizdi. Fakat Z kuşağı gümbür gümbür geldi ve adeta